Arkadaşlar merhaba. Bugün bilgisayarımızda sanallaştırmayı nasıl açabiliriz buna bakacağız. Ee, sanallaştırma makinesi VMware kurmak istediğimizde sanallaştırmanın kapalı olduğunu gösteriyor. Açık olup olmadığını buradan görev yöneticisinden şurada C P U'nun üstüne geldiğinizde bakın sanallaştırma devre dışı diyor. Bunu bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Açılışta bizim Asus anakartımız, şöyle göstereyim. Klavyeden Del tuşuna basıyoruz. Şurada da görüyorsunuz, ekranda belirtiyor zaten. Buradan girdiğinizde Advanced kısmına geliyorsunuz. C P U kısmından S V M mod bakın Disable. A M D'lerde S V M diye geçiyor. Daha sonra klavyemizden F on tuşuna basıyoruz ve yapılan değişiklikleri gösteriyor. OK diyoruz. Bilgisayarımız yeniden başladıktan sonra tekrar görev, görev yöneticisine sağ tıklıyoruz. Evet, görev yöneticisinde performans kısmına baktığımızda bakın sanallaştırma etkin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.